Ben Aytekin Polatel. yirmi yedi yıldır haber kameramanlığı yapıyorum. Bu anlatacağım olay e, canlı yayın esnasında gerçekleşen bir olay. altı Nisan iki bin on iki tarihinde Zonguldak Çaycuma'da Filyos Çayı üzerinde bulunan bir köprünün çökme anını canlı yayında ekrana getirdik.
Evet, şu an hemen arkamda bir hareketlilik var. Onu göstermek istiyoruz size. Kameraman arkadaşım Aytekin Polatel size gösteriyor. Görüyorsunuz.
E, tamamen tesadüfen oluşan bir olay, benim çekme olayım. E, tabii Filyos Çayı üzerinde bir köprü Çaycuma'da. E, akşam saatlerinde köprü çöküyor. Çöktüğü anda bütün ajanslara köprünün çöktüğü ve on beş kişinin e, kayıp olduğu ihbarı geliyor, haberi ulaşıyor ajanslara. Biz de o gün akşam muhabir arkadaşım Nurgül Karameşe ile birlikte arabamıza binerek Çaycuma'ya hareket ettik. Gece saat üçte olay yerine vardığımızda kalabalık bir insan topluluğu vardı ve oradan hemen yayın yapmaya başladık. Tabi bu yayınlar on beş gün boyunca sürdü. on beş gün e, yayın yaptık. Köprünün tam böyle e, ekranda da göreceksiniz, çöken köprünün çaprazından bir noktadan yayın yapıyoruz. Yanında da e, diğer köprü var. Orada da bir e, şey devam ediyor. Trafik akışı devam ediyor.
Minibüsün hemen bu blokların altında olduğu düşünülüyordu. O yüzden çalışmalar buraya yoğunlaşmıştı.
on beş gün boyunca bu yayını yaptık ve bu yayınların sonunda işte orada on beş tane vatandaşımız hayatını kaybetti o köprüde. E, ilk çöken köprüde. E, öğlen saati saat bir yayınına bağlanacağız. Can Okanar e, bülteni sunuyor. Muhabir arkadaşım Nurgül Karameşe de e, günün gelişmelerini bir bülteninde anlatacak.
Sizin de söylediğiniz gibi arama kurtarma çalışmalarının üçüncü günündeyiz. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte arama kurtarma çalışmaları başladı.
Tam muhabir arkadaşımı yayına aldığım esnada çerçevesini hazırladım. Yayına e, çıktık. Çıkarken arka taraftan bir tablanın, yani sağlam olan diğer köprü, uçmayan köprünün bir tablasının düştüğünü gördüm son anda.
Onu görür görmez Nurgül'e, Nurgül e, biraz sola doğru çekil diye bir harekette bulundum. Çünkü arkada bir hareketlilik vardı. Oraya doğru zoom yaptım. E, kameramı yakınlaştırdım. Yakınlaştırdığım anda bir taraftan da etrafa bakıyorum, ne oluyor, bir şeyler oluyor diye. Baktığım anda köprüyü çöktüğünü gözümle gördüğüm anda kameramın açısını biraz daha genişe aldım.
Evet, şu an hemen arkamda bir hareketlilik var. Onu göstermek istiyoruz size. Kameraman arkadaşım Aytekin Polatel size gösteriyor. Görüyorsunuz.
Ve yaklaştığım anda köprünün çöküşünü gördüm.
Size kameraman arkadaşım Aytekin Polatel size gösteriyor. Görüyorsunuz. Köprünün diğer tablosu da şu an yıkıldı ve üzerindeki vatandaşlar da görüyorsunuz. Koşuşturma içindeler. Şu an canlı yayında ekranlarınıza getiriyor Aytekin Polatel size. Köprünün diğer kısmı, evet, kırk sekiz metrelik olan kısmı yıkılmıştı. Evet, tehlikeler vardı. Sabahki yayınımızda da belirtmiştik. Zemin kısmında çatlaklar vardı.
on beş gün boyunca o bölgede yayın yaptık. Ee, insan on beş gün boyunca yaptığı yerde artık doğallaşıyor. Yani habere bakışı, refleksler gitmeye başlıyor.
Size kameraman arkadaşım Aytekin Polatel size gösteriyor. Görüyorsunuz, köprünün diğer tablosu da şu an yıkıldı ve üzerindeki vatandaşlar da görüyorsunuz. Koşuşturma içindeler.
İşte o yayın esnasında e, biraz dikkat ederek, hareketliliği görerek bir refleksle o anı analiz etmeye çalıştım ve görüntüme o köprünün çökme anını yansıtmaya çalıştım.